O telleri titreştiren Allah. Dışarıda müzik yok. Kemanın teli titriyor. Havada titreşim oluyor. Sadece sessiz bir titreşim. Çıt yok. Beynimize geliyor. Kulağa işte zarına giriyor işte o örs, çekiç, üzengi, şu bu falan. Bu sefer elektrik akımı olarak geliyor. O titreşim elektrik akımı olarak. Elektrik akımını kulak, ama hangi kulak? Kulağı olmayan kulak, görünmeyen kulak, ruhun kulağı dinliyor. Ve ne diye olarak dinliyor? Müzik olarak dinliyor. Elektrik akımı müzik olarak dinliyor. Ve hoşnut oluyor. Mesela ruh dehşete kapılabilir o sesten. Değil mi? Mesela böceklere bazı sesler dinletiyorlar. Hayvanlar deli gibi kaçıyor. Ama bu seste insan mest oluyor. Mesela şimdi bak güneş doğdu. Dünya pırıl pırıl aydınlık. Gerçeğinde öyle mi? Yok. Güneş de fotonlardan oluşan bir dalga yani. Dışarısı simsiyah. Koyu, zifiri karanlık. Gözümüze o fotonlar geliyor. Işık ışınları. Mercekten geçiyor işte. Ters dönüyor, düz dönüyor falan feşmekan. Kimyasal enerjiye dönüşüyor. Sonra da elektriğe dönüşüyor. Beyne gidiyor. Beyinde gözü olmayan göz, ruhun gözü. Gözü olmuyor bak, gözü yok mu? Gözü olmayan göz, ruhun gözü. O elektrik akımını pırıl pırıl renkli, ışıklı, düzgün, güzel bir dünya olarak görüyor. Dışarıda öyle bir şey yok. Zifiri karanlık. Simsiyah karanlık. Hiçbir ışık yok. Çıt da yok. Ama bak beynimizin içindeki dünyayı. Bunu anlamazdan geliyorlar. Daha hala Darwin'in bilmem neyini araştırmakla meşguller. O ondan çekiniyor, o ondan çekiniyor. Görüntüde Allah onlara insanlar gösteriyor. Allah'ın rızasını yerine insanların rızasını esas alıp Allah'a tavır alıyorlar. O insanların da beyninde göstertildiğinden haberi yok. Anasının, babasının, arkadaşlarının, Facebook arkadaşlarının, internetteki her türlü arkadaşının beyninde ona görüntü olarak göstertildiğinden haberi yok. Uçuyor. Dünyanın farkına varmıyor. Farkına varsa çöker kalır.